Geldin.
Merhabalar Barış, iyi yayınlar, iyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim. İstersen açığa satış yasağının kalkmasına dair haberle başlayalım. Bugünün belki de en flash haberiydi Borsa İstanbul cephesi için. Hatta bu haber sonrası bir miktar daha bankacılık sektörü hisselerinin değer kazandığına dair iddialar, değerlendirmeler de oldu. Sen nasıl görüyorsun bu açığa satış yasağının kalkma kararını?
Ya tabii bir normalleşme olması, yani Borsa İstanbul içerisinde uzun zamandır da aslında bizler de değerlendiriyorduk. Yani şimdi 82 binden 115 bine gelmiş, işte pandeminin bir nebze neredeyse bir aylık bir süreçte normal sosyal hayata döndüğümüz bir anlamda tüm mesela Avrupa borsalarında da buna benzer uygulamaların neredeyse bir ay önce yanılmıyorsam kaldırıldığı bir durum söz konusu olduğu için burada tekrardan normalleşen bir piyasa, normalleşmeden kastım da aslında belirli risklere karşı işte açığa da satışın olabileceği, mesela günlük %10'luk marjların tekrar 20'ye çıkabileceği, devre kesicilerin zamanlamasının biraz daha kısa bir vadeye alınabileceği gibi birçok düzenleme içerisinde açığa satış da önemli bir yer tutuyor. Yani bunu yabancı yatırımcı nezdinde de değerlendirebiliriz. Yerli yatırımcının VİOP ve varant ürünleri üzerindeki işte bu açığa satış zaman zaman iştahını kullanabileceği bir alan olarak da değerlendirebiliriz. Tüm bunların içerisinde bir normalleşme süreci. Dolayısıyla bunun da bu seviyelerde gelmesi aslında sanki biraz daha en azından hani düzenleyici kurumlar açısından da daha pozitif bir algıyla yaklaşılmasına neden olduğunu düşünüyorum. Tabii ki tek borsanın bugün 116 binleri test etmesinin tek nedeni açığa satış değil ama senin de söylediğin gibi bir itici güç oldu. Bir normalleşme süreci beklentisi yarattı borsada açıkçası.
Evet, bankacılığın bugünkü harekette öne çıkması konusunda ne diyorsun? Yani banka endeksi arkadaşlarımız da getirdiler. %3,5'a yakın primliydi. Birçok hem özel hem kamu bankalarında hareketler gördük. Bu bugünkü haberler mi bankacılık sektörüne dair bugün işte takipteki alacaklar olsun, karlılığa ilişkin rakamları da aldık. O noktadan karlılık noktasında bankalarımızın pek bir sorunu olmadığını görüyoruz. Yine iyi rakamlar sergilediler. Kötü alacaklar takipteki krediler noktası 4,5 gibi, yani çok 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 yüksekler değil ki S&P'nin geçen hafta yanlış hatırlamıyorsam sen daha iyi ifade edersin, %10'lar 11'ler gibi böyle çok daha yüksek takipteki oran tahminleri vardı. Onun bayağı aşağısında şu an için en azından. Bankacılık sektöründeki bu hareket için ve bunun devamı için ne dersin?
Ya şunu ifade edelim. Tabii bu 7 banka hani açığa satış düzenlemesi bunun bir parçası dedik bugünkü olumlu havanın. Özellikle bankacılık tarafında. Bir nebze geriye gidersek aslında iki kez ertelenen Halkbank davasının da yanlış bilmiyorsam yarın yapılacağı 30 Haziran'da, yani yeni bir erteleme olmazsa konusu gündemde. Burada tabii ki orada bakan savcının değişmesi aslında açığa satışın da bu konuyla ilgili bankacılık sektöründe oluşan riskler nedeniyle çok aşırı oynaklığın da bir nebze önüne geçilmesi için önce bankacılık sektöründe benim hatırladığım kadarıyla getirilmiş bir uygulamaydı.
Bir de savcı da değişti orada, değil mi?
Tabii sonra pandemi sonrası işte tüm hisselere uygulandı. Dolayısıyla böyle bir dava var. Bu davada evet söylediğin gibi aslında birçok yani aslında Sayın Cumhurbaşkanımız da belki Trump görüşmeleri diyebiliriz. İki ülke ilişkilerinin geldiği nokta diyebiliriz. Savcının değişmesi diyebiliriz. Yeni bir beklenti yarattı. İşte 9 Haziran sonrası bir 20 gün, biz aslında bir 45 günlük zaman istemiştik ama yine de 30 Haziran, yani yarın bir nebze olsun bir sonuca varabilecek veya bir başlangıç olacak olmasının bir avantajı var. Açığa satışın bir bu konuda acaba bir paket şeklinde bir beklenti mi oluştu? Hani buradan bir açığa satışı özellikle BIST 30'da kalkma beklentisi yarattı bankacılık sektöründe. Bu ikinci bir pozitif algı. Senin söylediğin gibi bankacılık sektöründe birçok soru işareti olsa da bu senenin ilk 5 ayını geçen seneye göre yanlış görmediysem 7,5 milyar TL'lik bir kar marjında yükselişle işte neredeyse çok küçük yüzdelerle bu takipteki kredilerin arttığı bir ortam ki bu kadar dalgalı bir seyir tabii önümüzdeki aylar ne gösterir bilmiyorum ama en azından şu an için bankacılık sisteminin aslında eskiden de böyleydi biraz güçlü seyrini tüm soru işaretlerine rağmen koruması, bu üçünü bir araya getirdiğinizde zaten piyasa defter değeri, fiyat kazanç oranı, işte borsa içerisinde bankacılık endeksinin durduğu yerlere baktığımızda burada belki Halkbank önderliğinde ya da diğer bankaların da biraz marj olarak yukarı çekilmesiyle birlikte %3'tü en son ama kapanışta tam göremedim. %3 üzerinde bir bankacılık endeksi rallisi vardı. Yarın da bu beklenti devam edecektir. Dolayısıyla belki endeksi de oradan sorarsın diye kısaca toparlamaya çalışırsam 108-110 bin arasında o yurt dışı piyasalarda yaşanan satışın bizdeki o direnç göstergesini tekrar 113.500-115 bin arasında yine bir güçlü dirençle Borsa İstanbul'da karşıladık. Bunun üstüne bankacılık sektörü rallisi gelirse işte o zaman 118 bin ve daha önce benim de telaffuz ettiğim ve belki hedef olarak da bakılabilecek 123-125 bin, yani ikinci bir tepenin Ocak 22'den sonra gerçekleşebileceği bir aralığa doğru bizi bu sefer bankacılık endeksi götürebilir diye düşünüyorum.
Evet, rakamları da ifade edelim. BDDK'nın açıkladığı rakamlar. Bankacılık sektörü Mayıs sermaye ayı sermaye yeterlilik rasyosu %19 olarak gerçekleşti. Tahsili gecikmiş alacakların oranı %4,5. Bir önceki 2019'da 4,1'di. Bir yılda 4,1'den 4,5'a tahsili gecikmiş alacaklar noktasında bir yükseliş var. Hani çok katastrofik bir yükseliş şu an için sen de ifade ettin. Geleceği bilemeyiz ama şu an için söz konusu değil. Bankacılık sektörünün ilk 5 ayda toplam karı da 27,3 milyar lira oldu. Geçen sene bu rakam 19,7 idi. %38'lik yıllık olarak bir kar artışı var bankacılık sektöründe. Hani neresinden bakarsan bak düşük faiz ortamı, işte kredi büyümesi vesaire derken bankacılık salgın derken bankacılık dönemi Mayıs ayında gerçekten çok olumlu bir şekilde gerçekleştirmiş gibi görünüyor. Hani her türlü zorluğa ayak uyduran ve karlılığı noktasında başarıyı sağlayan bir sektör diye yorumlamak lazım. Başka türlü yani yoksa ilk 5 ay %38,6 gerçekten çok iyi bir ne diyelim karlılık büyümesine imza atılmış gibi görünüyor. Şimdi bu hafta bir de enflasyonumuz gelecek Tonguç. Hem enflasyon konusunda da %13'e doğru bir %12'ye doğru bir enflasyonda yükseliş beklentisi var 11,3'ten 12'lere. Senin o konudaki beklentin nasıl ve kur konusunda da bu sakinliğin korunmasını bekler misin? Hakikaten bir oynaklığın hiç olmadığı 6.85'i yazdık duruyor dediğimiz adeta bir dolar TL var karşımızda.
Şimdi kurda aslında çok şaşırmamak lazım. Yani yurt dışındaki hani oyun bacakları diyelim, burada herhangi bir şekilde kura müdahale, yani bu talep bazlı olabilir, spekülatif olabilir, işte konjonktürel olabilir. Bu taraftaki swap marjını çok daralttığımız için orada zaten herhangi bir dalgalanma veya işte kur içerisinde bir şey görmüyoruz. Gün içi veya özellikle son 15 günde çok böyle dalga boylarının yüksek olduğu bir fiyatlama görmüyoruz. İçeride de aslında baktığımızda talep tarafında ve özellikle borsa içerisindeki swap işlemlerinde zaman zaman işte vergilendirmeyi de işin içine katarsanız artık yerli yatırımcının da kuru bir gün içi trade ürünü olarak veya işte orta vadeli bir getiri sağlayabilecek bir ürün babında görmesi bir nebze uzaklaştı gibi duruyor. Her ne kadar 200 milyarın üzerinde hala bir orada park eden bir döviz mevduat tarafı dursa da.
Fakat şunu söyleyebiliriz. Yani burada oyunu değiştirici bence aşağı yönlü olursa Çin'le Katar dışında gerçekten Japonya ve İngiltere gibi konuşulan daha önce bir swap anlaşması olabilir. Veya piyasanın pandemiyi çok hızlı atlattığı ve Türkiye'nin de bu süreçten çok güçlü çıktığının netleşmesi, işte Ağustos, Eylül aylarında belki bir ilaç aşının bulunmasıyla olabilir. Bu sefer o 6.50-6.80 arasında bir kur görmeye devam ederiz ama ben oynaklığın yine aynı olacağını düşünüyorum. Onun haricinde bir süre daha biz 6.80, 6.87, hatta gün içi senin de söylediğin gibi 84-86 gibi böyle 2 kuruşluk bir marj arasına bir süre daha sıkışacağız gibi gözüküyor. Ben bunu da çok yani yapılan uygulamalar üzerinden hem yatırımcı psikolojisi hem de talep tarafına baktığımızda burada yani trade uzağında bir ürün görüyorum. Şimdi enflasyon tarafı kuru çok etkileyeceğini düşünmüyorum bu ay gelecek enflasyonun, fakat şöyle bir durum var. Yanılmıyorsam bizde 0.70 gibi, 70-75 olabilir, yanlış söylemeyeyim, aylık bir enflasyon beklentimiz var. Bu da geçen yılın aynı ayına baktığımızda bizi 12-12,5 arasına doğru çektiğini hatırlıyorum. Yani 12-20 civarı da orada bir yıllık beklentimiz olması lazım. Dolayısıyla enflasyonda o kalıcılık, tahmin ediyorum Merkez Bankası'nın faiz indirmemesi ve sonra yaptığı açıklamalardaki o kalıcılık, bir nebze çekirdek enflasyondaki inatçılık diyelim, bu ay içinde de devam edecek gibi gözüküyor. Orada ben her söylediğim, senin yayında da bir kez daha yineleyeyim.
Evet.
Türkiye'nin büyüme beklentisinde yurt dışı kaynaklı beklentilerin ve hatta kendi beklentimizin de üzerinde bir büyüme, fakat enflasyon tarafında da son düzeltmenin üstünde, hatta belki 8,5'ların da üzerinde, yani bir önceki beklentimizin de üzerinde olası bir enflasyon beklentisine doğru gidebilme ihtimalimiz de bu yıl var. Bunun da çok yani şu anki konjonktürde çok yadırganmaması gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
Tonguç, çok teşekkür ederim değerlendirmelerin için. İyi akşamlar dilerim sana.
İyi akşamlar.
Tonguç Erbaş'la hem Borsa İstanbul'daki hareketi bugün açığa satış yasağının kalkacağına dair Bloomberg HT'nin kaynaklara dayandırdığı haberini konuştuk. Merkez Bankamızın geçen hafta